Mehmet Göktaş, Doğru Haber. İslam ve Müslümanlar derin bir nefes alacak. Şu savaş hangi şekilde ve nasıl sona ererse ersin, kazananın İslam olacağına, Müslümanlar olacağına inanıyorum. Bugünden sonra İslam derinden bir nefes alacak. Müslümanlar kendilerini silkeleyecek ve üzerine hariçten püskürtülmüş toprak ve küllerden kurtulacak ve ayağa kalkacaktır inşallah. İslam'ın önündeki bütün suni karartmalar kalkacak, İslam net ve berrak bir görüntü kazanacaktır. Doğu ve batı olarak cepheleşen küfür dünyası kendi derdini düşecek, daha da önemlisi yüzlerindeki yaldızları dökülecek, vahşi yüzleri sırıtıp kalacak, asla gizleyemeyecektir. Yeryüzünün doğusu da batısı da şunu öğrenecektir ki, kendilerine düşman olarak gösterilen İslam ve Müslümanlar değildir. Tam aksine İslam ve Müslümanlar yeryüzünün emniyet ve güvencesidir. İnsanlığın fesadı ve bozulmasının sebebi başkalarıdır, başka şeylerdir. İslamofobinin bir oyun, bir kumpas ve bir algı operasyonu olduğu şu Ukrayna-Rusya savaşıyla birlikte gün yüzüne çıkacaktır. Sadece Putin ve Rusya'nın değil, Amerika ve Batı'nın gerçek yüzlerini bütün bir insanlık alemi görecektir. İslami tehdit masalı artık kendisine alıcı bulamayacaktır. Eğer ar damarları çatlayıp yok olmamışsa emperyalist dünya İslam'a ve Müslümanlara yaptıklarından utanacaklardır. Bütün bunlara rağmen İslam düşmanlığını parlatıp öne çıkarmaya çalışanlar olursa asla kabul görmeyecektir. Çünkü bu savaşın kaybedeni sadece Putin ve Rus diktatörlüğü olmayacak. Aynı anda kapitalist, materyalist Batı olacaktır. Bir anlamda Allah'ın hem Müslümanlara ve hem de bütün bir insanlığa bir lütfu ve ihsanı olacaktır bu. Tarihin çeşitli dönemlerinde Allahu Teala bu şekilde mazlum kullarına nefes aldıracak şekilde müdahalede bulunur. Aksi takdirde mazlumlar kendileri tek başına böyle bir şey yapamazlar.